Efendim geldiler.
Davut. Nerede lan bu Katya?
Mihail almaya gitti abi. Gelmek üzeredir.
Kadını getiriyorlar. NVS 60 saniye. Efendim kadın katta. Tekrar ediyorum. Kadın katta.
Hala giremediler içeri.
Sırtın nasıl?
Иди нахуй.
Son 15 saniye.
Benim ilacım sensin Katya. Ve ben ilacım olmadan yaşayamam.
Sana ilacını yanlış vermiş doktor. Bir de biz bakalım. Varol Kalaycı. Если там поможешь после завершения дела. Нетка придется видеть этого мерзавца. Ладно.
Ладно.
Burası hazır efendim.
Haydi gidiyoruz.
Ben yüksekten korkarım.
Mermiden korkmuyorsan o başka.
Ömer oğlum. Böyle bir zamanda konuşulacak bir şey değil ama baba yüreğim dayanmıyor evladım.
Hayırdır Rasim amca? Anlat. Çekinme.
Arzu yine yataklara düştü. Ağzını bıçak açmıyor. Ne yiyor, ne içiyor, ne ilaçlarını alıyor. Ali Ekber'i vurmuşlar. Gel hastaneye gidelim. Ömer'e geçmiş olsun diyelim dedim. Duymadı bile beni. Bak Ömer, sana gerçekten çok mahcup. Kan kardeşin içeride canıyla uğraşıyor. Ben sana gel Arzu'ya iki tatlı söz söyle, ilaçlarını içir diye ricada bulunmak zorunda kalıyorum. Ama senden başka kimsem yok. Kızım eriyor Ömer.
Rasim amca. Bak bu iş böyle gitmez. Kızım hasta diyorsun ama hastaneye götürmüyorsun. Bak durumu günden güne daha kötüye gidiyor. Tamam ben geleyim ilaçlarını içireyim. Elimden geleni de yaparım. Ama nereye kadar?
Haklısın. Ama bu defa son. Bir ayağa kaldıralım. Ondan sonra hemen hastaneye götüreceğim. Ama şimdi onun evden öyle hasta gibi çıkmasına gönlüm razı değil. Bir toparlansın, kendi gitsin istiyorum.
Anlıyorum. Merak etme.
Sağ ol.
Hayrola Rasim? Nedir bu haliniz?
Rasim amca biraz Ali'ye üzülmüştü. Baba, hazır Rasim amca çıkıyorken gidip bir üstümü değiştirsem.